Şimdi hepiniz bizim bu yemeği neden verdiğimizi merak ediyorsunuzdur. Sen söylemek ister misin aşkım?
Bence sen söyle hayatım.
Biz aslında kaza gecesi Ömer'le Paris'te evlenmiştik.
Aa.
O kargaşada söyleyemediniz tabii. Siz de haklısınız.
Allah mesut etsin.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
9 ayın çarşambası o günmüş demek ki.
Biz biliyorduk. Yani aslında çok yeni öğrendik.
Burası da hep birlikte yaşlanacağımız yeni evimiz.
Allah mesut etsin.
Teşekkür ederiz.
Amin.
Yalnız tabii bizim burada yaşamak için bir şartımız vardı. O da annemin de bizimle yaşaması.
Şimdi de emrivaki yapıyorsun. Kızım ben sana istemem demedim mi?
Sönmez Hanım lütfen siz de gelin bizimle birlikte kalın. Hatta Sevilay da gelsin.
Doğa.
Ben ve kızım da geleceğiz.
Bayağı cümbür cemaat yani. Hadi bakalım. Kalabalık ev zordur. Doğa çok şikayetçiydi.
Kolay değil tabii.
Sana zor geldi herhalde.
Efendim?
Hani pek evde değilsin ya, barlarda orada burada. Ondan söyledim.
Fatih ne kadar anlayışlısın.
Neyse. Yemek de bittiğine göre çay kahve faslına geçebiliriz. Çay servisi yapar mısın?
Doğa, Cemre iyi mi?
Kötü olsa burada olmazdım zaten Fatih. Ha bu arada mahkemeye kadar zaman kazandın diye fazla sevinme. Fikrim hiç değişmeyecek.
Belki de benim fikrim değişmiştir. Nereden biliyorsun?
Doğa, bana kızgınsın biliyorum. Özür dilerim. Ama o tarafta da kardeşim vardı.
Haklısın Nursema. Bir şey demiyorum. Bence sen zaten kardeşinin yanında durmaya devam et.